Herkese merhaba. Bugün kargo açacağım ama bu kargo diğerlerinden çok farklı. Neden farklı? Çünkü ben bu kargoyu bir çekilişle kazandım. Yani kargoyu değil, kargonun içindeki kitabı aslında bir çekilişle kazandım ve benim için çok çok önemli. Biliyorsunuz ki yani hepimizde olmuştur bence. Çekilişe katılıyorsunuz, katılıyorsunuz, katılıyorsunuz. Hiçbiri çıkmıyor ama bana bir kere çıktı. Ve o yüzden yani çok önemli bu kargo benim için. Şimdi ben kargoyu açtım. Çünkü çok merak ettim, açtım. Ve böyle bir kitap kazanmıştım. Böyle göstereyim. Kazanmıştım. Bunu çekiliş yapana, gönderene çok teşekkür ederim. Şimdi ismini söyleyeceğim ama ismi <laughs> İngilizce olduğu için, yani kanalın ismi İngilizce olduğu için telaffuz edemeyebilirim tam olarak. O yüzden kusura bakmayın. Adını söylüyorum <laughs> şimdi. How I Met My University diye bir kanaldan çekilişe katıldım ve kazandım. O kişiye de çok teşekkür ederim buradan. Evet, kargomuzu açtık ve ben video kapatmadan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle biliyorsunuz ki ben TYT kampı yapıyordum ve <laughs> birkaç yani bütün yani 10 gün boyunca çekeceğim demiştim. Ama şöyle bir karar aldım. Birkaç gün, yani 10 gün değil de birkaç gün çekmeye karar verdim. Çünkü ben AYT ile çalışıyorum bir yandan ve yani bence siz de çalışıyorsunuz diye düşünüyorum. O yüzden de hem AYT çalışıp hem onları, yani TYT'yi hem o kampı çalışıp yüklemek, video çekmek benim için çok zordu. Yani çok zor geliyordu. Ve bu yüzden ben de bir karar verdim. Şöyle bir karar verdim. O kampı her gün, yani 10 gün boyunca değil de sadece birkaç gün çekeyim dedim. Yani cumartesi günü yüklemek istiyorum. Cumartesi günü 3. gününü yükleyeceğim. Bunu da buradan duyurayım. Ve pazar günü yüklemek istiyorum. Umarım olur. Onun dışında mesela böyle 5. gün yüklemem. Mesela 7-8 böyle. Belki 10. gün yüklerim. Yani son gün olur. Yani böyle belirli günler, her gün 10 gün boyunca yapmak istemedim. Çünkü gerçekten çok zor geldi. İkinci bir duyurum ise AYT kampı yapmak istiyorum. Ama bunu TYT gibi belirli günler değil de her gün yapmaya karar verdim. Yani öyle bir düşüncem var aslında.
Şöyle ki zaten AYT bitince, yani konu çalışma bitince zaten hani çalışacak konu, hani belki eksiklikler çalışılabilir ama onun dışında böyle genel bir sürü konu çalışacağımı pek düşünmüyorum. Yani kendim için de öyle düşünüyorum. O yüzden AYT kampını yapmayı planlıyorum. Yani bunu mesela TYT'de 10 gün demiştim ama AYT'de gerçekten 10 gün yapmak istiyorum. Yani belirli günler değil de 10 gün boyunca yapmak istiyorum. Çünkü o zaman hani çalışacak bir konu olmayacak. Hani AYT bitince yani yaklaşık olarak emin değilim ama AYT neredeyse %80'i falan bitirmek <laughs> istiyorum. Yani bitirdiğim zaman daha doğrusu yapmak istiyorum. Yani AYT'yi 10 gün boyunca yapmak istiyorum. Demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. Ama o şu an belli değil. Onun için de bir yere kitap bakıyordum. Yani hangi kitaptan acaba hani yapsam diye. O da şu an tam olarak belirlemedim. Çünkü AYT hani istediğim yerde bitmedi hala. O yüzden tam olarak bir şey belli değil. Ama büyük ihtimalle yani Mart veya Nisan gibi düşünüyorum ama emin değilim. Yani Mart sonu falan olabilir belki. Zaten şu an Şubat'tayız. Şubat'ın ikinci haftası. Yani Mart, yani tam olarak belli değil. Ben belli olunca tekrardan duyuracağım. Yani bunu AYT'yi bu sefer 10 gün boyunca, yani 10 günse 10 gün. Mesela aldığım kitapta 10 gün diyorsa 10 gün veya bir hafta diyorsa bir haftada bitirmeyi düşünüyorum. Umarım öyle olur. O kitabı da hala karar veremedim. Çünkü daha AYT'mde tam olarak bitmediği için daha karar veremedim ama birkaç tane kitap var aklımda. E, duruma göre bakacağım ama şu an emin değilim. Onu da zamanı gelince, karar verince haber vereceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.